Çağrı birazcık dik durabilir misin?
Yaka mikrofonunu düzeltebilir misin Çağrı?
Jenerikteyiz.
Jenerikteyiz. Prompter hazır mı?
Hazır.
Sesler alındı mı?
Aldı.
beş, dört, üç, iki, bir, içerideyim.
doksan bir nokta beş Radyo Üniversiteden herkese merhaba. Yaklaşık iki saat sürecek olan birlikteliğimizde ülkemizden ve dünyadan hit müzik örneklerine kulak vereceğiz. İlk olarak sözü Tarkan'a bırakıyoruz. Cuppa Radyo Üniversitede.
yirmi dört Kare programından herkese merhaba.
Hayallerinizi
ve vurgulamalara dikkat et. Merhaba derken biraz daha gür çıksın sesin. Sonra durakla ve hayallerinizi.
Tamam, tekrar alıyorum.
Hazırız. Gökhan yerine geç.
Peki Bera, şimdi sunumu var.
Merhabadan sonra sun başlayalım.
Sessiz aynen. yirmi dört Kare programından
Şemsiyeleri giydirdin mi?
Onlar tamam.
yirmi dört Kare'nin montajı hazır mı arkadaşlar? Şu ana kadar izledikleriniz aslında Seratem'in günlük işleyişi. Bu ekibe her geçen gün yeni arkadaşlarımız dahil olurken birçok arkadaşımız da mezun oluyor. Bakalım mezun olan arkadaşlarımız neler başarmışlar.